Karbondioksit ve diğer sera gazları atmosferimizde her zaman vardı. Bu gazlar tıpkı sera gibi ısıyı içeride tutarak dünyayı yaşanabilir hale getirdi. Ancak sanayileşme ile birlikte bu gazların atmosferdeki miktarı giderek artmaya başladı. Küresel ortalama sıcaklık daha çok ısının tutulmasıyla yükseldi. Yani dünyamız ısınmaya başladı. Bunun sonucu da karşımıza iklim değişikliği olarak çıktı. Bizler her gün yaptığımız aktivitelerle bu sera gazlarının daha fazla salımına, yani havaya bırakılmasına neden oluyoruz ve dünyayı etkiliyoruz. Bu etki bizim karbon ayak izimiz olarak adlandırılıyor. Yediğimiz 1 kilogram sığır eti için 34,6 kilogram karbondioksiti havaya bırakıyoruz. Bir cheeseburgerin karbon ayak izi 3,6 kilogram. Yediğimiz 1 kilogram patatesin karbon ayak izi 0,45 kilogram. Formula 1 araçlarının kilometre başına sahip oldukları ortalama karbon ayak izi 1,74 kilogram. Tüketim alışkanlıklarımızdan gereksiz tüketmekten vazgeçerek karbon ayak izimizi azaltabiliriz. Temiz bir dünya için hala vaktimiz var.